Herkese merhabalar. Bu hafta Inktober'a özel bir yayın yapacağız. Bu arada Colorbox ailesi olarak herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Ürünleri anlatmak üzere içeriye doğru geçelim. Buyurun İzzet Bey.
Fenerbahçe mağazamızı göstermiş olalım. Şöyle. Evet.
Evet, sizi alalım.
Tamam. Herkese iyi haftalar. Colorbox ailesi olarak tekrardan bayramımızı kutluyoruz. Bu hafta Inktober tanıtımı yapacağız. Mürekkepleri anlatacağız. Ve mürekkepleri anlatırken aslında bazı farklılıkların özellikle dikkat çekmeye çalışacağız. Varsa sorularınız anlık sorabilirsiniz ya da sonrasında DM'den ulaşabilirsiniz. Ben ilk önce buradan başlayalım ya da şuradan başlayalım. Buradan başlayalım.
Tamam.
İlk önce iki türlü ekolin türü olduğunu bahsedelim. Ekolin türleri şeydir, sıvı sulu boya. Çok parlak olur. Şöyle. Ya genellikle eskiden beri bilinen Talens Ecolin serisi vardır. Bu daha ekonomik sınıftadır. Ve bütün öğrenciler, okullar bunu kullanır. Ama renk canlılığı ilerleyen zamanlarda daha solma yapıyor. Bu yüzden de sanatsal bir değeri kalmıyor. Onun yerine Schmincke Aquadrop serisini çıkarmış. Bu da yine sıvı sulu boyadır. Daha profesyonel işlerde kullanmanız üzere tasarlanmış bir sıvı sulu boyadır. Aquadrop'ları denemenizi tavsiye ederiz. Sulu boyayı seversiniz eğer. Normal sulu boyadan farkı da daha sıvıdır, daha akışkandır. Mürekkep gibi aslında. Ama diğer farkı da daha parlak olması. Yani sulu boyanın farkı daha parlak olmasıdır.
Evet, rengi çok canlı gözüküyor zaten şu anda.
Evet, şöyle. Yine bunların hepsi damlalık şişelerde yapılmıştır. Şöyle. Yine mürekkep gibi özelliği vardır. Evet. Şöyle ekolinleri de göstereyim isterseniz.
Ekolinleri de gösterelim.
Şöyle. Ekolinlerde eski şişe, yeni şişe farkı. Önceden tabii ki bu şekilde sadece fırçayla kullanıma uygundu. Şimdi daha geliştirerek kendilerini mürekkep gibi damlalıklı şişeler yapmaya başladılar. Bunlar sulu boya. Yani mürekkep sınıfında yine ama sulu boya diye geçer. Bunlar sıvı sulu boyadır. Evet. Diğer bir konuda Winsor'un şeyini gösterelim. Drawing inklerini. Bunların daha önce yine tanıtımlarını yapmıştık. Burada da yine şeylerini fark edelim. Özelliklerini fark etmek için yapalım. Inktober'ın diye en çok tercih edilen mürekkep türüdür. Bunun içeriği akrilik bazlıdır. Renkleri yine özel tasarımla yapılmıştır. Her sanatçının özel tasarımı ile şişelerine renk gelmiştir. Böyle kutularına, şişelerine.
Ambalajları gerçekten çok güzel.
Ambalajları. Evet. Kare ya, çok inanılmaz tasarımı var.
Çok güzel.
Çok iyi. Bence de.
Bunları da yine kağıtlarda mürekkep olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda airbrush tekniğinde de kullananlar var. Biraz inceltmenizi tavsiye ederiz airbrush kullanmak isterseniz. Aynı zamanda işte kalemlerin içine doldurarak kullanabilirsiniz. Daha sonra fırçayla yine kullanıma uygundur. Tuvale yapanlar var. Akrilik türü bir mürekkeptir. Renkleri çok canlıdır. Sulu boyadan farkı da daha kalıcı olmasıdır. Evet. Bunların daha büyük ambalajları var. Yine damlalıklı olarak da var. İşte gold, silver gibi büyükleri var. Liquid ink, yani sulu boyada kullanmak üzere de bu var. Non waterproof. Suya dayanıklı.
Evet.
Oradan bir sürprizimiz çıktı. <laughs> Yine kaligrafi inklerimize gelelim. Yine bunlar da akrilik bazlı bir üründür. Şöyle gösterebiliriz. Evet. Daha büyük şişeleri vardır. Bunlar 14 milimdir. Bunlar 30 milim doğru. 30 milimdir boyutları. Bunların hepsi birçok teknikte kullanılabilir. Yine airbrush'a, dolma kaleme, divit uçlarla kullanmanızın hepsine uygundur. Sadece bu dolma kaleme uygun olmayanlar da kırmızı kapaklılar uygun değildir. Bunlar da işte altın, beyaz, siyah gibi mat bilek özellikle. Daha yoğun olduğu için, tıkama yaptığı için, özellikle daha yoğun olduğu için.
Daha yoğun olduğu için mi? Evet. Bu arada karıştırılıyor.
Evet. Kırmızı kapaklar dolma kaleme uygun değildir. Özellikle farkını anlatmak için de Winsor bu şekilde bir şey yapmış, fark yaratmış. Diğerlerinin hepsini dolma kalemi kullanabilirsiniz. Fırçayı da kullanabilirsiniz. Kağıt yüzeylerde, tuval yüzeylerde gibi her yüzeylerde kullanabilirsiniz. Yine akrilik bazlı ve kalıcı bir üründür. Renk solması yapmaz. Şimdi mürekkepleri anlatırken diğer bir konuyu bahsetmek istiyorum. Mürekkeplerin 3 farklı çeşidi var. Az önce bahsettiğimiz sulu boya çeşidimiz. Bahsettiğimiz akrilik bazlı çeşidimiz. Bir de bunun şeyleri var. Alkol mürekkepler var. Alkol mürekkeplerde şöyle bir fark var. Alkol kağıdına göre değişkenlik gösterir. Daha parlak durur. Alkolün de kalıcı ve kalıcı olmayanları var. Şimdi bunlar geçici olarak kullanılan aslında kalıcı olmayan türden alkol mürekkeptir. Ve güneşli gibi yerlerde solma yapabilir. Ama renk canlılığı çok daha farklıdır. Alkollerle de inceltilebilir. Pinatalarda permanent alkoldür aslında bunlar. Bunlar kalıcıdır ama şöyle bir şey var. Kalıcılıkla renk solmazlığı arasındaki farkı karıştırmayalım. Yani renk solmazlığı zamana bağlı güneş alan ortamda yapabilir. O yüzden bu tarz alkolle yaptığınız zaman özel vernikleriyle sabitlemenizi tavsiye ederiz. Bir de bu alkolleri normal kağıttan çok Yupo kağıtlarda kullanmanızı tavsiye edebiliriz. Daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Daha önceki canlı yayınlarımızda bunları yine anlatmıştık. İncelemenizi tavsiye ederiz bunlarla ilgili.
Buraya kadar bir sorumuz var mı?
Evet, henüz bir sorumuz yok.
Tamam.
Resim istiyoruz diye bir yorum geldi. Küçük boylarını da bir yandan gösterelim.
Evet.
Evet, devam edebiliriz.
İşte bu tarz mürekkepleri kullanamayacağınız William Michel'in mesela divit uçlu şeyleri var. Dip pen setleri falan var. Bunların hepsinin farklı farklı özellikleri de var. Bunları da kullanabilirsiniz. Geleneksel kaligrafide kullanabileceğiniz divitler. Bunlarla ufak bir denemeler yapacağız birazdan. Ben bir de akrilik özellikle mürekkepleri göstermek istiyorum. Yeni gelen Liquitex'ler ve bunlarla ilgili canlı yayınlar tabii ki yapacağız. Ama şu anda farklı tanıtımı yapmış olalım.
Evet, standımıza doğru gidelim.
Evet, akrilik bölümü. Evet, şöyle. Bunlar Liquitex'in akrilik mürekkepleri. Yine pigmentlerin işte Sub Cream Permanent, pigment pigment değişir bunlar. Renk içinde pigmentten oluşur. Şöyle. Cerulean Blue, Prussian Blue. Şimdi Winsor'da da akrilik dedik ama bunların çeşitleri de farklılık gösterir. Şöyle farklılık gösterir. Bunlar pigmentten yapılıyor. Bunun pigmenti onun pigmentleri biraz daha farklıdır. O daha böyle şey çalışmalara daha uygundur. Kağıt yüzeylerde daha uygundur. Bu sanatsal çalışmaların hepsine uygundur. Çünkü mürekkepleri hep şeydir, pigmenttir bunların. Mesela ne yazar? Prussian Blue. Şu. Bunları tuvallerde falan çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gibi. Hatta böyle setleri falan da var.
Evet, çok güzel setleri yeni geldi.
Pouring'le birlikte karıştırabilerek kullanabilirsiniz. Pouring tekniklerle. Evet. Diğerlerini göstermeyelim. Sürpriz olsun. <laughs> Diğer sınıflarını göstermeyelim.
<laughs> Evet.
Şöyle büyük boyları var. Bir de bunları işte kalemleri falan kullanırsanız da kalemleri temizlemek için, içini temizlemek için de ona özel çözeltisi var. Şöyle.
Bu da yeni.
Bu şekilde. Yine damlalıklı şişelerde. Renkleri oldukça parlaktır. Akrilik çalışmanın hepsine uygundur. Homojen bir şekilde dağılmasını sağlar. Airbrush'a falan da kullanabilirsiniz. Ama kullanırken de airbrush mediumlarını muhakkak kullanmanızı tavsiye ederiz. Liquitex'in bunun için medium'u var mesela airbrush için.
Evet.
Evet. Şimdi mürekkeplerden bir bakalım.
Şimdi uygulama alanımıza doğru geçelim.
Uygulamada çok becerikli olmasam da teori konuda size bir <laughs> destek verebilirim.
Size güveniyoruz.
<laughs>
Görünce beyefendi ben de o tarafa baktım. Evet. Orada renk renk hepsi zaten bir anlayamadım.
Şöyle. Şunları şöyle gösterelim.
Evet.
Inktober'dayız.
Inktober'a özel bir etkinlik masası yapmıştık.
Suyumuzu alalım. Fırçalarımız var.
Mürekkeplerimizi aldık.
Mürekkeplerimizi aldık. Bir de şu diviti alalım. William Michel'in deneme için kullandığımız divitler. İlk önce bence Talens'in Ecolin'inden başlayalım. Şöyle Mix Media 200 gram bir kağıt kullandık. Bu kağıt tabii ki çok dayanıklı olmayacaktır ama denemek için gayet iyidir. Kullanmadan önce ben çalkalamayı tavsiye ederim. Mürekkepler çünkü isterseniz pigmentleri dibe doğru çökme yapabilir. Şöyle 1-2 dakika salladıktan sonra kullanmanıza uygundur. Şöyle yapalım.
Çok tatlı bir rengi var.
Değil mi? Bu damlalıkçı şişeleri. Bunu tabii ki direkt şey de yapabilirsiniz. Hani damlalık olarak değil, fırça olarak da kullanabilirsiniz. Suyla inceltebilirsiniz. Ama bence inceltmemenizi tavsiye ederim. Çünkü oldukça akışkandır zaten. Bunu daha akışkan yapmak isterseniz de rengini daha çok bozmaya yarar. Ama parlaklığını, renk parlaklığını görebiliyorsunuz şu anda. Şöyle. Bakın suyla karıştırdığım zaman ne olduğunu gördünüz mü?
Çok hoş.
Daha da akışkan oldu ama rengi açılmaya başladı.
Çok tatlı bir renk.
Renk neymiş? Turkuaz olması lazım.
Hangisiymiş?
640. Rengin ismi nerede yazıyor? Tam çözemedim.
Numarayla gösteriyorlar galiba.
Deniz şileri. Evet. Blue Screen diyor. Ya bildiğimiz turkuaz artık ya.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bizi kandıramazsınız.
Evet, aynen turkuaz.
Turkuaz rengi bu. <laughs> Evet şöyle. Bakın görüyor musun? Mürekkebin akışkanlığı. Yol gösterdiğiniz zaman boya akma yapabiliyor. Bak şimdi şuraya göstereyim sana. Aşağı doğru akma yapabilir. Bu Talens'in Ecolin'iydi. Şimdi burada ben bir de Winsor'unkini denemek istiyorum. Kaligrafi'ninkini deneyeceğim. Bu ne rengimiz? Scarlet rengi. Şöyle.
Oo, çok hoş bir kırmızı.
Evet, Scarlet her zaman parlak bir kırmızıdır. İnanılmaz güzel. Hafif nar çiçeği vardır şimdi böyle.
Evet, nar çiçeği gibi değil mi?
Evet.
Bunun Ecolin'den diğer farkı, Ecolin kadar parlak olmasa da daha şeydir, yoğundur ona göre. Biraz daha yoğundur.
Evet, çok daha yoğun gözüküyor, evet.
Evet. Gördüğünüz gibi daha mat durur. Bir de şöyle yapalım. Köpüğünden alamadım. Karıştırdığım için. <laughs>
Çok mu ince seçmişim?
Evet, çok incesini seçmişsin. Ben de biraz tabii ki <laughs> tecrübesiz olduğum için. <laughs>
Aa, şimdi daha güzel oldu sanki renk.
Arkadaşlar.
Şu da olacak değil mi?
Şöyle yapalım bence.
O ne kadar dedim?
15. 14.
Evet.
Şu anda 209 lira 30.
Mesela
Hepsi birlikte.
Aynen. 15 dakika 229 lira. 230 lira.
bu Civitlerin en büyük özelliği açıldığında bak görebiliyorsun değil mi?
Benim nakite bitiyor.
Açabilirsin.
Evet.
Ucu açabilmene sağlar ve toplanır.
Bir telefon
Güzel bir uçmuş aslında, evet.
Evet, ya da çok ince tarama yapabilirsin yani. Şöyle şöyle.
Yani çok bastırmazsak açılmadan.
O en büyük özelliği açılıp tekrardan toplanabilmesi. Arasındaki boşluk kapanabiliyor olması lazım.
Çok güzel.
Bu şeyin aslında kullanılan malzemenin kalitesini gösterir. Çok beceremedim. Civiti beceremedim çünkü çok bildiğim bir konu değil.
226 liraya kadar.
Ama şöyle bildiklerim şunlar. Çok ince kullanamıyoruz.
Bana tutarı mı söylüyor?
Evet.
Evet.
Temizliyoruz.
Şimdi şeyi kullandık. Mürekkeplerimizi. Tekrar şunu bir tekrar gösterelim. Bu Winsor'un kaligrafi mürekkebi akrilik bazlıdır.
2 lira.
Şöyle gördüğünüz gibi
Birer hediye hariç tabii, değil mi?
Aynen zam var. Hepsini onlar indirim söyledi. Sizin kendi indiriminizi yaptım.
transparandır yine. Bütün mürekkepler olduğu gibi.
Asıl renk şimdi gözüktü sanırım.
Evet.
Aynen. 226 liraya kadar.
Çok güzel rengi.
Kaçtan ne kadar almışım dedim merak ettim.
Daha sonra bu Ecolin'lerden farkı. Ecolin sulu boya olduğu için çok daha ince ve parlaktır. Bu daha kalındır ona göre ve akriliktir. Daha örtücüdür. Daha yoğundur ona göre. Ecolin'e göre diyeyim daha doğrusu. Bu da Winsor'un Drawing mürekkebi. Yine akrilik bazlı ve pembe rengi olması lazım. Crimson'muş. Fırçamızı alıyoruz.
Vallahi maksimum yaptım öyle söyleyeyim.
Fırçaları sulu bardakta bırakmayın lütfen diye bir uyarı geldi Ayşegül Hanım'dan.
226 liraya kadar.
Haklısınız.
Nakit ister misin?
Bazen unutuyoruz.
<laughs>
Tamamdır.
Ama siz bırakmayın.
Şöyle rengin güzelliği.
Evet, kalbimiz. Evet.
Evet.
Aa, çok tatlı bir renk.
Ben hepsinde vereceğim.
Biliyorum aynen. Maksimum yaptım ben.
Evet, bu da şeyimiz.
Meşhur kalbimiz.
Meşhur kalbimizi yaptık.
Evet, Derwent grubu.
Evet başka
Bu kaligrafi mürekkebinden diğer farkı daha parlak olması.
yani başka
Yine akrilik bazlı bir üründür.
Derwent'te kalem
Pigmentleri oldukça iyidir.
Evet, tavşan da lütfen deniyor Emre Bey.
Yok, o kalem ama kalem değil yani.
Teklileri genelde setler falan
<laughs> Ona göre.
Onu Elif Hanım'a yaptırırız. <laughs>
teklileri bulmak zor.
Evet. Elif Hanım çok güzel yapıyormuş.
Tekli bulamadım.
Evet.
Elif Hanım yapsın diyor.
O sarıları.
Yani set olarak belki bulabilirsiniz, 12'li 24 oluyor ya. Ama tekli böyle çok zor.
Yok, tek renk bulut onlar bana lazım.
Şöyle. İkisini de birlikte kullanabilirsiniz ama renk karışımları birbiriyle yapmanızı tavsiye ederiz. Şeyleri farklıdır ama aynı çalışma içerisinde üst üste alt alta kullanmanızda hiçbir sakınca yoktur.
Evet, çok güzel.
Aynı şekilde Ecolin için de geçerli bu. Evet, bunun gibi çalışmalarımızı yapalım.
Ay, bunu kaçırdım. Hangisiyle yaptın onu?
Crimson rengiyle yaptım. Drawing Ink'in üzerine Crimson rengi yaptım. Burada ejderha çıktı farkındaysanız. <laughs> Tesadüfler. <laughs> Bunu Liquitex'e göstereceğiz.
3 vakte kadar.
3 farklı <laughs>
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Oo, evet. Liquitex deneyeceğiz.
Bakır rengi. Yani metalik ve beyaz rengin özellikle daha çok çalkalamamızı tavsiye ediyoruz. Onların pigmentleri daha ağır olduğu için daha çok çekme yapar. Evet.
Oo.
Rengin can şeyini görüyor musunuz ya?
Çok güzel.
Mesela bu Divit'te daha iyi olacaktır bence. Şimdi Divit'e başaramadım ya. Kafayı ona taktım. <laughs> Yok. Demek ki Divit benlik değil.
Evet. <laughs>
<laughs> Onu anlıyorum. <laughs>
Evet, Ayşegül Hanım, bu mağazanız nerede acaba demiş. Fenerbahçe'den yayın yapıyoruz. Kozyatağı ve Teşvikiye mağazalarımız da var. Üçüne de bekleriz. Yok, evet, en incesini seçmişim.
O senlik değil. O ben bilmediğim için.
Pişman oldum.
<laughs>
<laughs> Aa, bak şimdi çok hoş oldu ama.
Evet. İşte tecrübeyle öğreniyoruz.
Evet, öğreneceğiz.
Acaba?
<laughs> İnat ettim diyorsun.
Evet. <laughs> Alacağım bunu. Buradan başaracağım bunu.
Şu an bence kaligrafi sanatçıları eğer izliyorsa Emre o öyle yapılır mı falan.
<laughs>
<laughs> Mahvettin, mahvettin ucu falan diyorlardır.
Başıma bela açıyorum şu anda, farkındayım. <laughs> En çok soru soran kişinin ismini yazmaya çalışıyorum şu anda.
O yüzden
Evet.
şansına bayağı uzun bir isim.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet.
Alışverişe geldiğimizde dükkanın önünde araba park edebiliyor muyuz demiş Mine Hanım.
Otoparkımız da var. İsterseniz otoparkımızda kullanabilirsiniz.
Evet. Bize bir korna çalmanız yeterli.
Bir korna kadar uzağımızdayız. <laughs>
<laughs>
Evet. Hoşuma gitmeye başladı.
Evet. Evet.
Evet.
Yavaş yavaş oluyor.
Yavaş yavaş alışmaya başladım.
Oluyordu. Ve ta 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 tam.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet Ayşegül Hanım.
Bu haftanın en <laughs> evet yayınımızda en çok destek olduğu için bu hafta Ayşegül Hanım adına bir şey yapmış olduk.
Emre Bey'den size. <laughs> Evet. Evet. Dalga geçtim ama fena olmadı.
Değil mi? Aslında becerebiliyorum.
Evet, evet.
Yani var bir şeyler de.
<laughs> Ay yalnız rengi gerçekten çok hoş.
<laughs> Çekip çok iyi, evet.
Şöyle bir daha göstereyim.
Liquitex.
Çok çok hoş.
Bakın bunda rengini görüyor musunuz?
Oo.
Çok akışkan. Ve içindeki parıltılar ve kuruyunca çok da mükemmel. Akrilik, Liquitex akrilik ink. Şöyle koyabiliyoruz.
Şimdi şu etrafında bakın şeyini yaktı biraz.
Aa evet. Bir saniye orayı almam lazım.
Evet. Akrilik ve watercolor olduğu için. Bence çok güzel bir efekt oldu.
Aa yalnız gerçekten çok hoş.
Evet. Aradaki şey pigment farkları, yani bağlayıcı farklarından dolayı oluyor. Aslında solventten dolayı değil. Zaten solvent içeren malzemeler değil bunlar. Şöyle yayalım. Şöyle şöyle yapalım. Evet.
Maldiv Adaları gibi.
Evet. Sen denemek ister misin?
<laughs> Ben hiç almayayım.
Benim yapamadığımı sen yap bakalım.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Deyip şimdi bir anda
Zeynep Hanım'dan bir haber veriyoruz. Şimdi benden iyi yaparsan hemen canlı yayını kapatırım ben. <laughs>
keşke bir ders alıp gelseydim.
Evet. Liquitex'in akrilik inkini deniyoruz. Evet, Zeynep Hanım'a destek olalım. Aa bak o da güzel şey.
Evet, sanırım yoğun yerden hiç bırakmadan devam edersem bu iş olacak gibi. Evet. Ahtapot yaptım size. Beğendiniz mi Emre Bey?
Benden güzel yaptın ya. Şu an kıskandım biraz.
2, 4, 6, evet, 8.
<laughs>
ayağını da yapalım. Hatta yok, yapamayacağım. Tersten yapayım. <laughs> Evet. Kaligrafi sanatını şu an. <laughs>
Evet, Zeynep Hanım'a büyük destekler var.
Evet. Kaligrafi böyle bir şey değil. Evet, haklısınız ama ancak bunu yapabildim.
Evet. Ha, ben de oradan yırtabiliyorum o zaman. Ben en azından kaligrafiye benzer bir şey yapmıştım yani.
Evet. <laughs> Yani evet. Ben devredeyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Çekim daha iyi benim için.
Evet, mürekkeplerle ilgili farkları anlattık. Sormak istediğiniz bir şey varsa alabiliriz şu anda. Şöyle.
Evet, sorularınız varsa alalım.
Akrilikleri, alkolleri bahsettik. Daha önceki canlı yayınlarımızda Jacquard şeyleriyle, alkol inkleriyle yaptığımız bir çalışma.
Evet. O da çok güzel bir yayındı. Bu arada yayınlarımızın hepsi kayıtlı bu arada.
Evet, onu hala kullanıyoruz. Evet. Hepsini tekrardan izleyebilirsiniz. Verim Michel'in divitlerinden bahsettik. Sormak istediğiniz bir şey varsa şu an alabiliriz. Yoksa DM'den de ulaşabilirsiniz.
Evet.
Bu haftalık konumuz bu kadar.
Bu arada Inktober'a özel katılımlar oldu. İnşallah seneye çok daha yüksek katılım bekliyoruz sizden. Böyle etkinlik masamız vardı. Buraya gelen çeşitli sanatçılar burada denemeler yaptılar.
Evet. Mesela bunun gibi.
<laughs>
<laughs> Birçok denemelerimiz var aslında.
Evet.
Mağazalarımıza bekleriz.
Evet. Bir tane var, bu benim çok hoşuma gidiyor.
Canlı yayınlarımızda siz de böyle olmak keyifli. Sorularınız varsa daha sonra da alabiliriz. Evet Emre Bey, bunu da mı siz yaptınız yoksa?
Yok, bu kadar becerikli değilim ben.
<laughs>
<laughs>
Şu sağdaki sanırım.
Hangisi?
<laughs> Şu, evet.
Şu mu? Yok, onu da ben yapmadım.
Yok, o da değil. Peki.
<laughs>
Evet, katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Evet. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Tekrar iyi bayramlar.
Tekrar iyi bayramlar.